Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi Başkanı Sayın Ercan Özboyacı Başkanımızı yakaladık. Gündemde çok önemli konular var. Başkanımızın da bu konuyla ilgili İstanbul Ticaret Odası Meclisi'nde önemli bir konuşması var. Ayrıntıları soracağız. Kuyumcularımız çok dertli. 185 bin lira üzerine müşteriye kimlik istemek zorundalar ama müşteri bu konuda biraz çekingen davranıyor. Başkanımızın bu konuyla ilgili önemli açıklamaları vardı. Ona hemen soralım. Başkanım, çok önemli bir konuşma yaptınız. Özellikle çok önemli bir noktaya da dikkat çektiniz. Geçtiğimiz günlerde de MASAK toplantısına ev sahipliği yapmıştınız. Nasıl çözülecek mi bu konu? Çünkü kuyumcularımızın kulağı sizde.
Şöyle biliyorsun, geçen ay 600 kişinin katılımıyla çok önemli bir toplantı yaptık. MASAK Başkan Yardımcımızın katıldığı, Yükümlülükler Daire Başkan Yardımcımızın katıldığı önemli bir toplantıydı. Yani MASAK'la iletişim noktasında bence çok faydalı bir toplantı oldu. Orada onlar sunumlarını yaptılar. Sonra da bir soru cevap kısmında şikayetlerimizi, taleplerimizi, dileklerimizi dile getirme fırsatı bulduk. Onlar da çok olumlu yaklaştılar. Bizim yaşadığımız şeyleri not aldılar, ettiler. Rapor haline getirdik. Daha sonra bütün toplantının sonuçlarını kendilerine ilettik. Kısa zamanda netice alacağımızı düşünüyoruz. Çünkü 185 bin lira çok düşük bir rakam. Yani bizim toplantıyı yaptığımız gün 60 gram altına tekabül ediyordu. Bugün 54 grama düştü. Hem altın fiyatlarında yükseliş hem enflasyonist ortamda bu rakam gittikçe düşecek. Bana orada verdiğim örnekte de anlattım. Yani bir hanımefendi bir tasarrufunu getirip değerlendirmek istese, 2 tane 30 gramlık burma alsa zaten 185 bin liraya geçiyor. Biz zaten 30 bin liranın üzerindeki harcamalarda fatura kesiyoruz. Banka üzerinden geçiyor. Kişinin TC numarasını alıyoruz, bilgilerini alıyoruz. Bir de üstüne kimliğini talep ettiğinizde işte kişinin aklına başka şeyler geliyor. Ben almayayım o zaman diyor ya da ticareti iptal etmek istiyor. Dolayısıyla hani 185 bin liranın hem ticari açıdan hem de bir aklama faaliyeti için çok düşük bir rakam olduğunu kendilerine ifade ettik. Bu rakamın en az 500 bin lira olmasını istiyoruz bu yıl için. Yani onu da yıllar içinde değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Takipçisi olacağız. Bunu her platformda dile getiriyoruz. Ben de geçen hafta İstanbul Ticaret Odası Meclisi'nde bu konuyu meclis kürsüsünden dile getirdim. Daha sonrasında da bazı medya kuruluşları bunu aldılar, haber yaptılar. Bunun dinlenmesi ve bütün sektörü temsil eden kurumların aynı şeyi söylemesi çok kıymetli. Dolayısıyla dikkate alacağını düşünüyorum ve kısa zamanda inşallah müjdeli haberi veririz sektörümüze.
Yani çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun değerli açıklamalarınız için.
Sağ olun. Çok mersi.